Merhabalar. Bu videomuzda ekran görüntüsü nasıl alınır buna değineceğim. Temel bilgisayar konuları adı altında bir oynatma listesi var. Burada basit işlemleri nasıl yapacağız bunu göreceğiz. Bu videomuzda ise Print Screen tuşuna basaraktan ekran görüntüsünü alabiliriz. Hemen deneyelim nasıl alıyoruz. Örneğin ben masaüstümün ekran görüntüsünü alacağım. Print Screen tuşuna bastığımda şu an ekran görüntümü aldı veya başlat tuşuna basarak ve Print Screen tuşuna aynı anda basaraktan şöyle hafiften bir kararma şeklinde ekran görüntüsü aldığını da belirtebiliyor. Sadece Print Screen'a da basabilirsiniz veya başlat artı Print Screen'a artı işareti yok. Başlat Print Screen tuşuna birlikte basaraktan ekran görüntüsünü alabilirsiniz. Ekran görüntüsünü aldıktan sonra başlat menüsüne tıklıyorum. Buradan Paint'i açıyorum. Paint'i açtıktan sonra CTRL V tuşuna basaraktan aldığım ekran görüntüsünün resmini buraya yapıştırmış oluyorum. Burada Paint'te istediğiniz yerleri düzenleyebilirsiniz, kırpabilirsiniz vesaire. Ama şöyle mesela sadece ben burayı almak istiyorum. Seçersiniz, kırparsınız böyle şuradan. Kırp dedim, kırptı, sadece burayı alacağım. Veya üzerine bir metin yazarsınız falan. Buradan hızlıca hemen düzenleyebilirsiniz. Ekran görüntüsü bu şekilde alıyoruz. Daha sonra da farklı kaydet veya kaydet seçeneklerini kullanaraktan resmimizi masaüstüne kaydettim. Bu şekilde ekran görüntüsünü alabiliyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.